Buhari dedi ki Haddesena Müsedded. Bize Müsedded tahdis etti. Kâle Müsedded. Müsedded dedi ki Haddesena Yahya an Ubeydillahi. Bize Yahya Ubeydullah'tan tahdis etti. Ubeydullah dedi ki kâle Haddeseni Hubeyb ibn Abdirrahmani an Hafs ibn Asim'in an Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Hubeyb dedi ki bana Hubeyb bin Abdurrahman Hafs bin Asım'dan, o Ebu Hureyre'den, o da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan tahdis ettiğine göre kâle, Nebi Aleyhisselam şöyle dedi. Senedimizin başı Müsedded, senedimizin sonu Ebu Hureyre. Rivayet lafızları tahdis bil cem, an'ane ve tahdis bil fert. Bu üç rivayet lafzı var. Ravi sayısına bakalım. Müsedded 1, Yahya 2, Ubeydullah 3, Hubeyb bin Abdurrahman 4, Hafs bin Asım 5, Ebu Hureyre 6. Altılı bir senet. Biraz önceki yedili bir senet. Senet değerlendirmemiz bu şekilde. Hemen metnimize geçelim. Seb'atun yedidir. Ne yedidir? Yuzilluhum. Ezalle yuzillu. Gölgelendirmek demek. Gölgelendirdiği yedidir. Hum onları. Kimin gölgelendirdiği? Allahu. Gölgelendirdiği yedidir. Teala. Nerede? Fi zillihi. Fi zillillahi yani. Allah'ın kendi gölgesinde gölgelendirdiği yedidir. Ne zaman? Yevme. Bir günde. Nasıl bir gün? La zille. Hiçbir gölgenin olmadığı bir günde. İlla zilluhu. Sadece kendi gölgesinin bulunur. Yani la ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La zille illa zilluh. Onun zillinden, gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı bir günde Allah'ın kendi gölgesinde gölgelendireceği yedidir. Yedi gruptur, zümredir, yedi tip insandır diye. Sayıyor yedi grup. Bu gruptan bir tanesini biz ele alacağız. Ve raculun, bir adam, nasıl adam? Tesaddaka bi sadakatin. Bir sadaka yapıyor, sadaka bağışlıyor. Bunu yaparken fe ahfaha, onu gizliyor. Hatta ta ki o kadar gizliyor ki la ta'leme şimaluhu, onun solunu Solu bilmiyor. Neyi bilmiyor? Ma o şeyi. Tunfiku yeminuhu. Sağının infak ettiği şeyi solunu bilmiyor. Yani bu yedi tipten biri de sağ elinin infak ettiği şeyi sol eli bilmeyecek kadar gizli bir şekilde sadaka tasadduğunda bulunan adamdır. Rivayetimiz bu. Rivayetinin metniyle alakalı anlayamadığınız bir nokta var mı arkadaşlar? Allah kıyamet günü yedi tip insanı hiçbir gölgenin olmadığı zaman kendi gölgesiyle gölgelendirecek. Bunlardan biri de sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek ölçüde gizli bir şekilde sadaka tasadduğunda bulunan adammış. Rivayetimiz bu. Rivayetimiz zekat kitabında geçiyor. 16. babı. Neymiş o bab? Babu sadakati bil yemin. Sağ elle sadakada bulunmak babı. Zaten çok meşhur. Hepimizin çocukluğumuzdan beri duyduğu bir metin. Burada benim işaret edeceğim ve önem atfettiğim husus sağ el, sol el meselesi ve başka bir yerde gördüğünüzde kafanızı karıştıracak bir başka rivayetle olan ilişkisi. Müslim'de geçen rivayete bakalım. Ve raculun tesaddaka bi sadakatin fe ahfaha, birebir aynı. Hatta la ta'leme yeminuhu ma tunfiku şimaluhu. Burada neydi? La ta'lemu şimaluhu ma tunfiku yeminuhu. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyen. Burada ise sol elinin verdiğini sağ eli bilmeyen. Tam tersi. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki açıklamalarımı iyi dinleyin. Hızlıca geçeceğim çünkü. Ve orada bir noktaya temas edeceğim. Sınav açısından da önem atfettiğim bir konu. Onu da belirteyim. Şimdi Nevevi'nin Müslim şerhinden bir kısım aldım. Orayı hızlıca okuyalım. Ve sahihul marufu. Maruf ve sahih olan neymiş? La ta'lemu şimaluhu ma tunfiku yeminu. Yani sağ elin verdiğini sol eli görmediği kısmı maruf, bilinen ve sahih olandır. Bu değil yani. Şu değil. Herkese. Ravahu Malik fil Muvatta vel Buhari fi sahihi ve gayruhuma minel eimmet. Malik'in Muvatta'da, Buhari'nin de sahihte ve başka alimlerin de belirttiği gibi bilinen ve sahih olan sağ elinin verdiğini sol elin bilmemesi şeklindedir. Bu yukarıdaki kırmızı şekliyle değildir diyor. Ve vechul kelami, لِأَنَّ الْمَعْرُوفَ فِي النَّفَقَةِ فُعِلَهَا بِالْيَمِينِ. Çünkü bilinen şey şudur ki infak sağ elle yapılır genelde. Bu yüzden sağ el denir. Araplar arasında demek ki bu şekilde ifade edilir. Kâlel kâdi, Kadı İyaz dedi ki ve yushbihu en yekûnel vehme fîhâ minen nâkilîne an muslimin lâ min muslimin. Bu rivayetteki vehim, yani sağ elin sol el değil de sol elin dönüşündeki vehim, hata, kusur Müslim'den kaynaklı değil, la min Müslim, en nakiline an Müslim. Müslim'den bu rivayeti nakledenler sebebiyledir. Müslim'den kaynaklanmıyor bu hata diyor. Nereden istidlalde bulunuyor, delil alıyor? Bir delilin idhalehu ba'dehu. Burayı uzatmayacağım. Bunun delili de şudur diyor. Bu rivayetin devamında Müslim rivayetin bir başka tarikini verdi diyor. Ve yukarıda ifade edilen Malik rivayetine atıfta bulundu diyor. Müslim rivayetin bilinen versiyonunu bize aktaran Malik rivayetine atıfta bulunduğu halde niye bu yanlış rivayeti versin diyor. Demek ki rivayetin doğru versiyonu olan Malik rivayetinde haber ki diyor, hemen altta ona atıfta bulundu. Dolayısıyla buradaki hata hata değil, Müslim'den bu rivayeti aktaranlardan kaynaklı bir hatadır diyor. Kadı İyaz bu şekilde yorumluyor bu farklılığı. Bakalım Nevevi ne diyecek? فَلَوْ كَانَ مَا رَوَاهُ مُخَالِفًا لِرِوَايَةِ Malik. Şayet Kadı İyaz'ın dediği gibi Malik rivayetine bir muhalefetten dolayı bunu rivayet ettiği şey olsaydı le nebbehe aleyhi, onu uyarırdı. Kema nebbehe ala haza. Bu az önceki kısmı uyardığı gibi bu sağ el sol el farkını da uyarırdı diyor. Ama öyle bir uyarıda bulunmamış. Dolayısıyla başka bir anlam var burada diyor. Nedir o anlam? Fadlu sadakati sirri. Burayı iyi not edin arkadaşlar. Gizli sadakanın fazileti için bu hadis diyor İmam.
Kâlel ulema, ulema dedi ki ve hâzâ fi sadakati tatavvu'i. Nafile sadaka hakkındadır bu hadis. Yani sol elin verdiğini sağ eli bilmesin ifadesi nafile sadaka hakkındadır. Fessir. Fessirru fiha eftalu. Yani o nafile sadakayı gizli vermek eftalu, daha faziletlidir. Li'ennehu, çünkü akrabu ilel ihlasi ve eb'adu miner riyai. Çünkü gizli sadakayı, özür dilerim, nafile sadakayı gizli vermek ihlasa daha yakın, riyadan ise daha uzaktır. Ve emme zekatu, zekata gelirsek, el vacibe, o vacip olan, farz olan zekata gelirsek, fe i'lanuha eftalu. Onun ilanı daha faziletlidir. Dolayısıyla arkadaşlar hemen toparlıyorum. İmam Nevevi diyor ki bu iki rivayet arasında herhangi bir hata yok. Verdiği sol eli bilmesin şeklindeki rivayet farz olan zekat içindir. Ve onu ilan etmek daha faziletlidir. Çünkü onu ilan etmezsen üzerine zekat düştüğü halde vermemiş imajı oluşabilir. İnsanlar öyle düşünebilir. Ama gizli sadakaya gelince bu nafile sadakalar için geçerlidir. Ve bunu da gizli yapmak daha faziletlidir. Bu sebeple de sol elin verdiğini sağ eli görmeyecek şekilde buyurmuştur diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kadı İyaz ise ne diyordu? Burada bir hata var. Yazım hatası olmuş. Yer değiştirmiş ifadeler. Bu da Müslim'den kaynaklı bir durum değil. Müslim'den bu hadisi nakleden kaynaklı bir hatadır diyor. Müslim'den kaynaklı olamaz. Çünkü Müslim bir alttaki rivayette rivayetin doğru versiyonuna işaret eden metne ne yapmış? Bir değinmiş diyor. Haberi olmasa buna değinmezdi. Şimdi arkadaşlar eğer Kadı İyaz'ın dediği gibi ise bu tür hadislere ne diyoruz biz? Maklub hadis. Maklub hadis. Kelimeler yer değiştirilmiş hadis. Biz sınavda Kadı İyaz bu rivayeti nasıl yorumlamış diye sorarsak rivayetteki kelimelerin yer değiştirildiği şeklinde yorumlamış diye cevaplamanızı isteriz. Yani maklub hadis diye. Nevevi nasıl bunu açıklamış dersek gizli sadaka ve farz olan sadaka şeklinde açıklamış diyeceğiz. Benim sizden beklentim de böyle bir problemle ya da soruyla karşılaştığınızda bu cevabı unutmamanız. Yani biri size gelip de Müslim'de bu rivayet tam tersi geçiyor dediğinde diyeceğiniz şey rivayetlerin bütün versiyonlarına ve izahlarına bakmak lazım. Bu bağlamda bunun cevabı Kadı İyaz böyle demiş, Nevevi böyle demiş, bir izahı mevcut diyebilmeniz arkadaşlar. O sebeple bu rivayeti seçtim. Bir soru var mı arkadaşlar? Yoksa hemen diğer rivayete geçeceğim. Vakit bitiyor.